Sezon ben askere gitmeden önce 9 vs 1 atıp maç kazanabiliyordun öne geçtiğinde. Ben askere gittim geldim.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Yani bundan 2 sene önce falan. O günden beridir bu MMR'ların sıfırlandığı falan sırada diyorum.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Artık takımında bir kişi bile oynasa kazanamıyorsun.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Öyle bir durum var.
Silahını her daim dik tut.
O da çok kötü bir durum. Ne mutlu Türk'üm diye. Güner Bey, takip için teşekkür ederim. Hoş geldin. Karşının şeylerine bakalım. Van Van ilham edinmiş.
Toplan!
Tipe bak. Videoda mıyız abi?
Toplan!
İyi deneme.
Şey yapıyor bana, Ranger taktiği yapıyor. 5.5K MMR vardı. 4K'ya düştü. Helcurt'u bildiğin Rengar yapmışlar. Aynen, gözdağı veriyor da göstereceğim ona ben.
Iskaladığım her mermi benim kusurum ve ben kusursuzum.
Gözdağını.
Her atışta bir leş.
Bu aman niye agresif yok ya? Senin mi burada? Ya abi okuyoruz bu oyunu ya. Ben biliyorum başıma gelecekleri.
Yine nereye kayboldu bu hain?
Onlar kendilerini zeki sanıyorlar ama
Boyundan büyük dertler açıyor başıma. İstediğin kadar kaç, yine de öleceksin.
ben ne yapacağım biliyor musun? Savunma ayakkabısını bir çıkayım.
Ah!
Pasif kalacağım çok.
Her atışta bir leş.
İlk kan.
Hedef sana kitlenince ölüm seni kucaklar.
Dostum biz ne e-sporcular gördük ne globaller gördük. Onlar giderken biz geliyorduk. Sen canını sıkma. Hallederiz. Sana Help bana döndü bu arada.
Bang!
Düşman katledildi.
Her atışta bir leş.
Help bende. Değil, yukarıdaymış.
Takım arkadaşın katledildi.
Düşman menzilde, sen de öylesin.
Güzel. Nana çok orantısız demiş.
Düşman katledildi.
Mermilerimin önüne geçiyorlar.
Düşman katledildi.
Bunlar gerçekten yürek yemiş olmalı.
Öldü bu arada. Bay bay.
Bir düşmanı katlettin.
Biraz can yakalım.
Yani çok rahat, çok profesyonel.
Heh.
Kaplumbağada toplanın. Gözüm hedefte.
Bana Feni gelebilir diyecektim.
Her atışta bir leş.
Ne dedim?
Her atışta bir leş. Kaplumbağada toplanın. Hedef hareket halinde.
Yat oğlum aşağı.
Bir düşmanı katlettin.
Gördün mü?
Katledildin.
Ölüm dedikleri bu mu?
Saplarım baba. Hiç affetmem. Boş boşuna mavisini şu an bitirdi. Kendi kendine. Daha bunlar iyi günleri. Oyun biraz daha orta oyunlara gelsin. Ben o zaman göreceğim.
Düşman katledildi.
Yeni bir yol başlıyor.
Halledeceğiz.
Toplan!
Ben Helcurt'un yerinde olsaydım şu otun içine girerdim.
Anlaşıldı. Takımın kaplumbağayı katletti.
Bak şimdi görüş atacağım. Helcurt otun içinde çıkacak. Hazır mısınız? Ya da dur. Gerçi gitti. Van Van nerede lan?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bak mesela bizim Layla'nın hiç harita kontrolü yok. Adam Helcurt aşağıda yani. Daha nereye gelebilir? Ya mid'e gelecek. Şu an Van Van ultiyle pusabiliyor. Pusabilir bana diyeceğim de.
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
Düşman seri katile bağladı.
Dur bakayım.
Her atışta bir leş.
Yok şu an. Şu an fiskem de yok ya.
Her atışta bir leş.
Ne yapacağım biliyor musunuz mu?
Biraz daha yaklaş.
Bir tane antiyim şu Dreadnought zırhı patlatacağım. Ya da aslında duvar rüzgarı mı alsam lan? Nasıl olsa her türlü çıkacağım ben bu duvar rüzgarına. Dur bakayım. Abi şey bana aldı ya.
Beni ben yapan şey sadakatim oldu.
Yayın bana aldı. Küfür etmediğim halde. Bende de bu arada.
Her atışta bir leş.
İyi karşının
Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor.
Beni tanıyanlar şimdi ölü.
<clears throat>
Hedef sana kitlenince ölüm seni kucaklar.
çok yanlış oynadım be dostum.
Düşman kendini aştı.
Ya öyle bir giriş yok yani. Biz de ya oynuyoruz da.
Düşman katledildi.
Oynayacak buraya Helcurt.
Biraz daha yaklaş.
Otun içinde şu an. Bence otun içinde şu an sabırla bekliyor.
Seri katil.
Tamam bitti. Yo. Bak burada çıktı, görüyor musun?
Iskaladığım her mermi benim kusurum. Ve ben kusursuzum.
Ya ben biliyorum oğlum. Ben biliyorum ya. Ben biliyorum başıma gelecekleri.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Yoldayım.
Baba harita takibi. Satranç oyunu misali. Av onu bekleyeceksin.
Yine nereye kayboldu bu hali? Boyundan büyük dertler açıyor başıma.
Feni gelebilir. Gelirse güzel hasar çıkarırım yalnız ona.
Bakalım hangimiz daha iyi götürür.
Bir düşmanı katlet buraya kadar.
Çok güzel.
Her atışta bir leş.
Feni de düştü, el de düştü. Sıçtılar.
Bu iş görür.
Oh, aşağı kuleyi de saldı. Van Van. Ben şimdi bu kuleyi açarım. Bir de öne geçtim mi mis. Tadından yenmez biraderim.
Düşman menzilde, sen de öylesin.
Oh. Bir de vahşi çıktım mı var ya.
Takımın bir kule yıktı.
Anam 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 anam. Aynen. Ha, ha.
Her atışta bir leş. Hedef hareket halinde.
Düşman katledildi.
Ah be. Ah be.
Katledildin. Kana susamış.
Ah be. Van Van middeydi, ne ara geldi lan?
Arkadaşın katledildi.
Çok hızlı dönmüş yavşak. Neyse halledeceğiz, halledeceğiz. Sıkıntı yok. Şu vahşiyi çıkalım bir. Farmım güzel.
Takımın bir kule yıktı.
5268. Bu işinin farmı da güzel.
Altında öndeyiz.
<clears throat> Şu aşağı kuleyi vermemem lazım benim.
Planım değişmedi. Hepsini indireceğim.
Wait for me. Toplan.
Ya Allah'tan Helcurt kuleye yöneldi bana.
Takımın bir kule yıktı.
Ben olsam kuleye yönelirim. Düşürürdüm.
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
Fazla ileriye gidemem. Helcurt nerede acaba? Tamam mid.
Mermilerimin önüne geçiyorlar. Bunlar gerçekten yürek yemiş olmalı.
Helcurt midde.
Her atışta bir leş.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar.
Beni
Takım
Helcurt da
tanıyanlar şimdi ölür.
arkadaşın katledildi.
kule açıyor. Ben de kule açıyorum.
Bir kuleyi yıktın.
Helcurt bana dönecek.
Kuleniz saldırı altında.
Beni ben yapan şey sadakatim oldu.
Dur bakayım. Feni gelecek buraya. Helcurt da burada büyük ihtimal.
Bir düşmanı katlettin. Katledildi.
Sen de öldün oğlum. Öldün oğlum.
Katledildi.
Neye gideyim? Siz giderken ben geliyordum oğlum.
Bakalım hanginiz daha iyi kurşun?
Kuleniz yıkıldı.
Siz giderken ben geliyordum. <clears throat> Ben olsam Lord alırım baba.
Lord'a saldır. Lord'a saldır.
Ben olsam Lord alırım. Fenil Real kurtları yok yani. Gir Lord'a Cavet. Ne fantezi arıyorsun yukarıda? Dayıoğlu. Gir Lord'a oyna.
Geri çekil.
Bak hala fantezi arıyor. Lan Lord'a gir Lord'a. Neyin fantezisini arıyorsun? İki tane adam yok lan.
Yeni bir yol başlıyor.
Neyin fantezisini arıyorsun? 1000 defa Lord aldıydık ha.
Düşman katledildi.
Her atışta bir leş.
Fiskem yoktu. Fiskem olsaydı Apex'i de yatırdıydım ben oraya.
Her atışta bir leş.
Düşmezdim. Düştü zaten Apex.
Düşman katledildi.
Atsana bir ip. Kan alayım senden de.
İyi deneme.
Bilan, Ferhat, takipler için teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Her atışta bir leş.
Seri katil. Geri çekil. Buraya kadar.
Ya Lord almak varken neyi zorluyorlar ben anlamıyorum ya chat.
Takımın bir kule yıktı.
Ya Lord'umuz var.
Geri çekil.
Gözüm hedefte.
Oğlum Lord Lord.
Lord'u salın. Lord'la toplanın.
Helcurt var ya. Tamam, Helcurt'un görüşünü aldım. Yoksa diyecektim ki kesin bir yerlere pustu bu yandan.
Beni tanıyanlar şimdi ölü.
Aşağı gitmem lazım.
Wait for me.
Takım arkadaşın katledildi.
Bak ya. Ya oğlum bizim takım var ya.
Biraz can yakalım.
Çok avel ya.
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
Helcurt benim yanıma gelebilir. Sinirlendi çünkü. Aha. Lord'un orada.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Güzel.
Bir düşmanı katletti.
Yine nereye kayboldu bu hain?
Düşman katledildi.
Oyundan büyükler soruldu.
2'de 2.
Nice oğlum. Lan amblemim yok. Amblemim olsa var ya.
İstediğin kadar kaç. Yine de öleceksin.
Bir bitmeyenim kaldı.
Düşman seri katile bağladı.
Bak.
Her atışta bir leş. Bundan kaçamazsın.
Nereye kaçıyorsun lan Diablo? <laughs> Xbox'un önüne düştü.
Her atışta bir leş.
Oğlum. Lord. Lord alın. Lord.
Bang.
Ne var adamlar ya.
Her atışta bir leş.
Takım arkadaşın katledildi.
Doğru rüzgarının gelmesi lazım.
Hedef sana kitlenince ölüm seni kucaklar.
Düşman katledildi.
Mermilerimin önüne geçiyorlar.
Kuleniz yıkıldı.
Bunlar gerçekten yürek yemiş olmalı.
Düşman katledildi.
Feni gelecek.
2'de 2.
Doğru rüzgara basamadım. Oğlum çok hasar yedim ya.
Doymuyor. Takımın bir kule yıktı.
Bakalım
2'de 2
Çal şuraya uç lan.
hangimiz daha iyi Guş'un.
attı. Saldır. Buraya kadar.
Kaç defa toptan attım gelmedi ki. Gelmiş bile diyor ki.
Lord'la toplanın. Wait for me. Planım değişmedi.
Benim doğru gitmem lazım.
Hepsini indireceğim.
O Helcurt döner çünkü.
Toplan.
Her atışta bir leş.
Kuleniz saldırı altında.
Artık elimdesin.
Takımın lordu katletti. Bir düşmanı katlettin.
Hedef indirildi.
Takım arkadaşın katledildi.
Ananı avradım.
Düşman katledildi.
Güzel.
Kuleniz yıkıldı.
Odaklan.
Buraya girmem lazım.
Üst kuleniz saldırı altında.
Her şeyin başladığı ve bittiği yer burası demek. Bakalım hangimiz daha iyi Guş'un. Biraz daha yaklaş. Her atışta bir leş.
Wait for me.
Mermilerimin önüne geçiyorlar. Bunlar gerçekten yürek yemiş olmalı. Bundan kaçamazsın.
Takım arkadaşın katledildi.
Odaklan.
Düşman katledildi.
Bu iş görür.
Takımın bir kule yıktı.
Çok agresif yapıyor bizimkiler. Kule oynamamız lazım.
Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
İyi de
Ya.
Düşman 2'de 2 attı.
ölüm dedikleri.
Oğlum doğru rüzgara basamadan tek yiyorum ya. Hadi öldü lan o. Ananı satayım. Tipe bak. Aa. Çıkacağım ya bir antik çıkacağım ben buna, dur sen. Köpek gibi hasar atıyor ya çar. İki tane vuruyor. Yemin ediyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Ne hesabı için? Furkay hoş geldin. Şu an biz avantajlıyız. 3 tane kuleleri açık. Ya şu Javet biraz daha benim yanımda oynasa.
Yeni bir yol başlıyor.
Aynen ban yedim de. İtiraz ettim, açıldı banım. Küfür etmedim ki ben yayında hiç. Benim bir antik çıkmam lazım ya.
Odaklan.
Geri çekil.
Ya ben siz şu an mesela çok fight yapıyorlar.
Bang. Her atışta
Ya baksana bak.
Düşman seri katile
birleş.
Ben siz fight yapıyorlar.
bağladı.
Ondan sonra ADC neredesin?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Toplan!
Düşman menzilde, sen de öylesin.
Düşman 2'de 2 attı.
Öldü öldü. Bay bay yavrum.
Buraya kadar.
Öpücükler.
Toplan! Geri çekil.
Ananın. Aha Lord öldü salak.
Buraya kadar. Toplan!
Her atışta bir leş. Her atışta bir leş. Artık elimdesin.
Lord'a saldır. Lord'la toplanın.
Hedef hareket halinde. Odaklan. Bakalım hangimiz daha iyi Guş'un.
Düşman Lord'u katletti.
Senin ananı atacağın smite'a sokayım ya çocuk.
Harika oyun.
Harbiden atacağın smite'a sokayım ya.
Seri katil.
Ya ben sövmeyeyim sövmeyeyim diyorum da. Yok baba ya. Ciddi diyorum yok ya.
Gözüm hedefte. Her atışta bir leş.
Düşman katledildi.
Ya ciddi diyorum yok ya. Bak Helcurt burada bir yerde var ya.
Beni ben yapan şey sadakatim oldu.
Ne dedim? Ya öyle geldiğin gibi geri gidersin. Sen gelirken ben gidiyordum dostum.
Toplan! Saldır!
Yine nereye kayboldu bu Harley?
Toplan!
Boyundan büyük dertler açıyor başım.
Cavit oynayabilir bu arada.
Takım arkadaşın katledildi.
Kavur hoş geldin. Teşekkür ederim.
Biraz can yakalım.
Salak doğru bir yere basıyor.
İyi deneme.
Desteği doğru bir yere basan geri zekalı.
Odaklan.
Ya yemişim onun e-sporculuğunu ya.
Iskaladığım her mermi benim kusurum ve ben kusursuzum.
Takım arkadaşın katledildi.
Her atışta bir leş.
Takım arkadaşın katledildi.
Baksana oğlum takıma.
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun. Iskaladığım her mermi benim kusurum ve ben kusursuzum. Her atışta bir leş.
Takım arkadaşın katledildi.
Baksana tiplere abicim.
Geri çekil. Geri çekil. Altında gerideyiz.
Wait for me.
Ay ay.
Düşman menzilde, sen de öylesin. Her atışta bir leş.
Yat oğlum aşağı.
Kana susamış.
Harika olmuş ama ben uyarmıştım. Her atışta bir leş.
Helcurt buralarda bir yerde.
Her atışta bir leş.
Düşman katledildi.
Öldü Helcurt.
Düşman katledildi.
GG.
Saldır! Toplan!
Biraz daha yaklaş. Her atışta bir leş.
Saldır!
Bang.
Ay, işte doğa rüzgara basıyor. Bilmiyor çünkü doğa rüzgarının ne işe yaradığını. O yüzden doğa rüzgara basıyor.
Zafer!
Aha. Bilmiyor ki LS gerçek hasar atıyor. Arkadaşlar doğa rüzgarı ne işe yarar? Tekrar tekrar söylüyorum bak, bu yayında size elimden geldiğince oyun bilgisi vermeye çalışıyorum. Sırf şöyle yüce mistiğe, mistik zafere rahat rahat çıkın. Gerçekten atabileceğiniz ban pickleri olsun, çıkacağınız itemler olsun. Doğa rüzgarı 2 saniyeliğine fiziksel hasarı engeller. Gerçek hasarı ve büyü hasarına doğa rüzgarı basılmaz. Gerçek hasar atan çarlardan bir tanesi Lesley'dir. Bir tanesi X-Borg'un ultisidir. Balmond'un ultisidir. Bu çarlara doğa rüzgarı basılmaz. Bak üstüne basa basa söylüyorum. <clears throat>